Ay! Ne yapıyorsun? Kahvemi döktün şapşal. Ah, bir de oturuyor yüzsüzce ya. Paspası al hemen. Hadi. Naz.
Tamam.
Dur Ceyda. Tamam değil. Sana diyorum. Ha? Alo. Hadi paspası al. Hadi.
Hadi agalar, her bir yarış biz yenene kadar no yakalar hızımızdan ne oluyor karalar kulübede bağladı damlıyor agalar. Hadi agalar eğlenelim röfadalar rof agalar bizi yıkamayan adımızı karalar geçmişi kirlene kafasını oyalar. Hadi agalar her bir yarış biz yenene kadar. Babalar yan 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 caddede şeklimiz o biçim İtalyan. Konuşamam ben sadece WhatsApp 7/24'te trafik FaceTime online her gün paranla balyan bayılabilene değil bayılana ayran bana üç gün değil her gün bayram baba hayran alem bize hayran. Rojbaş cici kardeş kervana takılan zehele yaklaş. İki çarşaf
Ne yapıyorsun?
Bundan sonra kendi pisliğinizi kendiniz temizleyeceksiniz. Anladınız mı beni?
Öyle mi?
Yaşıyoruz hayatı başımız
Aa, minik kuşa bak sen. Kendi kanatlarıyla uçmaya karar vermiş.
Minik kuştan daha yaratıcı bir cümlen yok mu senin? Beynin anca bu kadarına mı basıyor?
Bana mı dedin sen?
Evet, sana dedim. Senden daha olmadığına göre bu sınıfta.
Senin var ya.